Geçtiğimiz hafta deplasmanda Büyükçekmece Tepecik Spor'a 1-0 mağlup olan ve maçtan sonra yaşanan olaylardan dolayı morali bozulan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ, yarın evinde oynayacağı Erbaaspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kendi tesislerinde kampa girdi.
Yani o kadar büyük sistem değil ki. Hepsinin iyi gitmesi lazım. İşte salmaması lazım.
Hafta boyunca teknik direktör Teofanis Gekas yönetiminde Erbaaspor maçına hazırlanan Sarı Yeşillilerin hedefi maçı kazanıp haftayı galibiyetle kapatmak.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Açık mı oldu? Evet, açık yani. Bak şuradan çık.
DARICA GENÇLERBİRLİĞİ Teknik Direktörü Teofanis Gekas, geçen hafta Tepecik Spor maçında haksız bir mağlubiyet aldık. Maçtan sonra yaşanan olaylar bize mağlubiyetten daha çok üzdü. Hafta içinde futbolcularımız bu psikolojiden kurtulmak için büyük çaba gösterdi ve takımımızı Erbaaspor maçına hazır duruma getirdik. Hedefimiz yarın evimizde oynayacağımız Erbaaspor maçını kazanıp önümüzdeki maçlara daha moralli çıkmak.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Yarın saat 14'te oynanacak olan DARICA GENÇLERBİRLİĞİ ERBAASPOR maçında İzmir Bölgesi C klasman hakemi Aykut Sergin düdük çalacak.
Artık maç moduna giriyoruz. Konsantrasyon, dinamik, coşkulu. Koşanı, savaşanı tercih edeceğiz. Ona göre.